Dört yoldaş ve bir midilliden oluşan ekipleriyle yola çıktılar. Ama sen hala kanala abone olmadın kardeşim. Çok ayıp değil mi? Hemen abone oluyorsun, çanımanı da tokatlıyorsun. Bir dahaki videoda yoklama alacağım ona göre. Daha biz neredeyiz, nereye gidiyoruz diye anlamaya çalışırken iki haydutun saldırısına uğradılar. Ama inisiyatifi haydutlara bırakmadan Demir ilk saldırıyı yaptı. Onu Sancak, Müjgan ve Pusat takip etti. Ve okçu tek kalmış oldu. Saldırısı sancağı sendeletse de diğerleri arayı hızlıca kapatıp okçuya ikinci bir fırsat vermeden işini bitirdiler. Yakınlardaki bir ahıra kendini atan ekip at alana nal bedava kampanyası olan bir adamla tanıştılar. Bu izzeti ikram karşısında şaşıran grubumuz yakınlardaki kasabaya doğru yola çıktı. Stormcap isimli bu kasaba ufak olsa da yeterli seviyedeydi. Pazar yeri, şifacısı, demircisi ve en önemlisi hanı vardı. Çünkü han hem sığınak sağlamasıyla hem de işe alınabilecek bir yer olmasıyla çok önemliydi. Ayrıca bu muhbirden olanı biteni de öğrenebiliyorduk. Tabii küçük bir ücret karşılığında. Geceyi handa geçirdikten sonra iki iş alıp yola koyuldular. İlk iş milletten haraç kesen bir grup ayyaşın icabına bakmaktı. Açıkçası ayyaşları bulmak pek de sorun olmadı. Çünkü
Where's them refuge? Yeah, I've been.
bir dur bir bir şey anlatıyoruz.
Leave us be.
Neyse dövek ya bunları. Bu ikilinin aldığı formasyon tam da Demir'in sevdiği yerlerdi. Grup bunların icabına hızlıca baktı. Hem de üstlerinden bir miktar para ve zırh çıkmıştı. Ve zırh da ağır olduğu için sancağa uygundu. Ayrıca sancak ve pusat seviye atlamıştı. Ekipten birinin aklına inanılmaz bir fikir geldi. Eğer biz hedefimize doğru koşarsak daha hızlı varabiliriz dedi. Ve koştuk. Sonra da koşa koşa yorulduk. Az bir dinlenmek için kamp kurmaya karar verdik. Ertesi gün hem bir grup eşkıyayla hem de aradığımız çeteyle karşılaştık. Kafalarına balyozu vurduğumuz gibi yatırdık ikisini de. Kasabaya dönerken önünden geçtiğimiz muhafızlar kolumuzdan bizi kamplarına çektiler. Oradaki muhafızların lideri peşinde olduğumuz haydutlar var, sizi tanımazlar, grupların içine sızıp liderlerini öldürün dedi. Bizimkiler bunlar çetrefilli iş, biz bunlara hiç bulaşmayak deyip kasabaya döndüler. Ödülleri topladıktan sonra yeni görevleri aldık. Göreve giderken de harabeye dönmüş bir çiftliğe rastladık. İçeriği kontrol ettiğimizde Lucilia'yı öldürdüler diye sayıklayan bir kadınla karşılaştık. Bize tepki bile vermedi. Biz de yolumuza döndük. Az ileride de bir grup haydutla karşılaştık. Bunlar mı öldürdü acaba diye kavgaya girdik. Sancak bastı, Müjgan kesti. Arada da Pusat bir ok atayım dedi ama sancağı sırtından vurdu. Dost kazığı böyle bir şey işte. Araları da birazcık kötüleşti tabi. Yapacağınız işi diye sinirlenen Demir de haydutların okçusunun içinden geçti. Pusat aklını birazcık başına devşirip düşmanların arkasına geçti ki kendi adamlarını vurmasın. Bu sefer kimsenin köstek olmadığı sancak tekmeyi bir soktu, herifin canını aldı. Onu görüp gaza gelen Müjgan da okçuyu hakladı. Öteki de topukları kıçına vura vura kaçmaya çalıştı ama karşısında Demir vardı. Demir balyozu taktı, Müjgan da son darbeyi indirdi.
Yola devam ederken karşımıza bir değirmen çıktı. Her yer ölü kaynıyordu. Bir de yaralı vardı. Yardım istedi, ettik. Ricky diye biri öldürdüğü kızın babasına yem olsunlar diye bunlara ihanet etmiş. Kızda da nasıl baba varsa hepsini devirmiş, bana mısın dememiş. Akert beni de yanınıza alın, o haini geberteceğim dedi. Dedik gel, işimize yararsan ne ala, işimize yaramazsan da hapis seni bekler kardeşim dedik. Sonra da babayla karşılaştık. Bizimkiler bir adamın zırhına baktı, bir de kendi paçalı donlarına. Dediler abi baş tacısın, bize müsaade, işimiz gücümüz var. Kamp kurdular ama akılları babada kaldı. O adama yetişmek için paslı kılıçlar ve paçalı donlardan fazlası lazımdı. Pusat bir şeyler üretmemiz lazım dedi ve üç tane balık kancası yaptı. Çetenin peşindeyken bir grup bizimkilere saldırdı. Ama eminim pişman olmuşlardır. Daha doğrusu imkanları olsa kesinlikle pişman olurlardı. Sonra çeteyi buldular. Zorlayıcı bir dövüş olmasına rağmen Sancak son darbeyi vurdu ve kazandık. Savaştan çıkınca da at seviye atladı. Dövüştüğü falan yok bu atın. Sanıyorum sabrı gelişti. Paranın ne kadar zor kazanıldığını anlayınca grup biraz daha tutumlu olmaya karar verdi. Kasabaya dönüp ödüllerini aldılar. Pusat'ın bir şeyler üretme fikri Sancak'ın da aklına yatmıştı. O da demirciliği öğrenmeye karar verdi. Bir kalkan ve bir tane de kıyafet yaptı. Kalkanı kendine aldı, kıyafeti de Müjgan'a verdi. Tüccarlara da fazla malları sattık. Görevimizin peşindeyken bir avcı kampına rastladık. Bernan diye biriyle tanıştık. Vahşi hayvanları avlayan bir örgütün üyesiydi kendisi. Siz de katılmak isterseniz kendinizi kanıtlamanız lazım dedi. Bizimkiler de bakarız deyip işlerine döndüler. Adamları bir türlü bulamayan parti kamp kurmaya karar verdi. Sancak hareketin iyice gruba alıştığını fark etti. Onunla konuşmaya karar verdi. Sonunda köylüleri bulan grup, dağın başında yemek bulacağız diye kendinizi öldüreceksiniz, evinize dönün kardeşim dedi. Köylüler de kabul etti. Dönüşte üç kurtla karşılaşan parti kurtları avlayıp etlerini, derilerini ve dişlerini aldılar. Pusat ve Sancak da seviye atladı. Daha dağdan çıkmadan beş tane de domuzla dövüştüler ama onlar da kurtlarla aynı kaderi paylaştı. Biri hariç. Onu grubumuza kattık. Dağın eteklerindeki bir çiftliğe girdik. Oradaki kadın bir avuç tahıl için kocamı öldürecekler. Arkadaşlarını bulun, ona yardım etmeleri lazım dedi. Biz de kabul ettik. Arkadaşlarının kampına varınca anladık ki o arkadaşlar hırsızmış. Olabilir kardeşim, kimseyi yargılamak bize düşmez. Biz de paralı askeriz yani. Dedik sizin adamı yakalamışlar, yardıma ihtiyacı var şimdi. Ne olacak yani? Bunlar da onurlu hırsızlar çıktı. Hemen yardıma koştular. Köylüler mülteciyi öldürecekti ki Isabel araya girdi. Bize de bir tercih hakkı sunuldu ama bir avuç tahıl için adam öldürmek bize ters olduğundan köylülerden yana olma imkanımız yoktu. Tabi işmiş alırım orası ayrı. Köylüleri sıradan geçirdik ve adamı kurtardık. İyi birkaç eşya da aldık onlardan. Isabel yardımımız karşılığında bir kalıp sabun verdi bize. Ki sabun deyip geçme kardeşim. Bu dönemlerde bayağı kıymetli bir şey. Kasabaya dönüp birazcık ticaret yaptık. Yeni görevler aldık. Tavernada oturan Gaban'ı grubumuza kattık. Kendisi hem kılıç ustası hem de şifacı. Kaleci oyuncu gibi bir şey yani. Kasabadayken Sancak bir zırh, Gaban da birkaç ilaç yaptı. Müjgan da göl kenarına balık tutmaya gitti. Artık parti neredeyse kendine yetebilecek seviyeye gelmişti. Dağdaki kuleyi ele geçiren haydutlarla savaşmaya gittik. Ortalık yangın yerine dönse bile haydutları yendik. Üstüne de bir kamp kurup Demir'in pişirdiği ekmekleri bir güzel gömdük. Akşamleyin Demir şu ekmekleri sıcacık yuvamda yemek vardı diye sohbet açtı. Ama onun kaderinde maceracı olmak vardı. Yapacak bir şey yok. Öteki çeteyi arıyorduk ama dağın diğer tarafındaymış ve geçecek yol bulamadık. Kaybolup balık tutmaya karar verdik. Tam toparlanıyorduk ki kumpasa düştük. Çok da sıkıntı çekmeden hallettik bu kumpası. Ve zorlanmış olsak da aradığımız çeteyi bulabildik. Bayağı bir uğraştırdılar ama grubun da üstesinden geldik. Dağın daha önceden gelmediğimiz bölgelerini keşfederken Efsaneler Arenası diye bir yere rastladık. Lakin nasıl bir mekansa bize paspas muamelesi yaptılar. Hor gördüler, dışladılar, aşağıladılar. Resmen itin neyse yapabileceğimiz hiçbir şey yoktu. Kuyruğu kıstırıp dönmek zorunda kaldık. Ayrı bir çeteyle savaşırken işler pek de umduğumuz gibi gitmedi. Sayıları bizden fazlaydı ve yoğun sis de durumu iyice zorlaştırıyordu. Maalesef Hakert'i kaybettik. Savaşı kazandık ama üzerimize bir ağırlık çöktü. Bir süre bu ağırlığın sebebini aradık ama bulamayınca kamp yapmaya karar verdik. Ama bu ölüm bize nasıl dert olduysa karabasanlar kampı bastı. Öldürdüğümüz hayvanların ruhlarıyla dövüşmek durumunda kaldık. Hatta birkaç tane öldürmediğimiz hayvanla bile dövüştük. Karabasan sanmıştık ama savaşın sonunda fark ettik ki etinden sütünden faydalandığımız şey karabasan olamaz. Ve o an anladık ki hayaletler gerçekmiş. Bunun üzerine de Demir bayağı bir dertlendi. Ya bu ağırlığı nasıl çözeceğiz falan filan derken fark ettik ki ağırlık duygusal değil fizikselmiş. Demir sırtlanmış Hakert'in bedenini yanında taşıyor. Ya şu adamı bir göm, rahatlarsın artık dedik. Gömdük, parti vallahi bir kendine geldi. Cesedin kokusuymuş ağırlığın sebebi. Yolculuğumuzun başında gittiğimiz bir karakol vardı ya, muhafız karakolu. Orada öldürmemizi istenen adam yani Bertam karşımıza çıktı. Hazır fırsatı yakalamışken onu da temizleyelim dedik. Ama bu Bertam denilen herif tam bir o çocuğu çıktı. Şuncacık candan ne istiyorsun lan pe... Domuza saldırmak nedir ya yavşak. Tabi bu saatten sonra hiçbirinin yaşamasına izin veremezdik. Bertam'ın ve yanındaki herkesin amel defterini kapattık. Bu da geldi yok lady mady cart cut bir şeyler anlatıyor. Benim domuzum gitmiş kardeşim, yüz altın para veriyorsunuz. Neyse. Esas görevimiz olan çeteyi de tenhada kıstırdık. Sayıca üstün olmalarına rağmen onların da üstesinden gelebildik. Diğer görevi de tamamlayıp kasabaya döndük. Fakat ne yalan söyleyeyim, bu çete peşinde koşma olayları beni birazcık sıktı. Ayrıca mültecilerin lideri de bizle görüşmek istemişti. Biz de ona gitmeye karar verdik. Fergas'ın yanına vardığımızda sığınak yapabilmek için odun kampı kurduklarını ama oradaki adamlarından haber alamadığını söyledi. Bizden yardım istedi. Odun kampına gittik. Tam Antlas'la konuşuyorduk ki köylüler kampı bastı. Ağaçların kesilmesini istemiyorlardı. Sebebi de ağaçların kutsal olduğuna inanmalarıymış. Köyden gelen yobazlık kokusunu alınca kimden taraf alacağımız belli oldu. Tabi bu köylüler için pek de iyi haber değildi.
Ayın sonuna yaklaşırken tanıştığımız o avcının bahsettiğine benzer yaralar almış bir ceset gördük ve ona saldıran hayvanların izini sürmeye karar verdik. İzler bizi Şika'ya götürdü. Şika'yı ve sürüsünü ortadan kaldırıp avcının yanına döndük. Avcı bu dandik zırhlarla Şika'yı iyi dövmüşsünüz. Aferin, alın bakayım şu zırhı dedi. Kendinizi geliştirirsiniz dedi. Ülkenin her yerinde benim gibi avcılara rastlayabilirsiniz ama dikkati elden bırakmayın dedi. Eyvallah deyip yolumuza döndük. Yolda birkaç tane daha domuz öldürüp fazlaları kervana sattık. İlk ayın son gününde iki çeteyle daha savaştık ve eski deniz fenerini temizlemiş olduk. Kasabaya dönerken çiftlikte bir kadına rast geldik. Terk edilmiş bir çiftliğe yerleşip çiftliği tekrardan canlandırmak istiyordu. Fakat sahibi izin vermiyormuş. Yardım eder misiniz dedi. Biz de yardım etmeyi kabul ettik. Adamın harbiden çiftliği bırakmaya niyeti yok gibiydi. Yok kardeşimin hatırası, ölsem de vermem falan filan. Adamı köşeye çektik. elli kron para sıkıştırdık eline. Gözleri bir açıldı bunun. Buyurun efendim, çiftlik sizin olsun, yok ağamsın, paşamsın, canımsın, ciğerimsin, bir boş. Ulan elli kuruş için miydi bunların hepsi be? Çok ayıp. Bu işi de halletmemizin ardından artık farklı maceralara atılmak istiyorduk. Tiltren'de artık ilgimizi çeken hiçbir şey kalmamış gibiydi. Biz de rotamızı farklı istikametlere çevirdik ve daha büyük işleri kovalamaya karar verdik. Abone ol, like et.